Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden hemşerilerimizin yüzünü güldürecek dev toplu konut projesi hayata geçiyor. Sakarya Korucuk'ta yepyeni bir yaşam sizleri bekliyor. Büyükşehir Belediyesi güvencesiyle Konut A Ş tarafından yapımı üstlenilen ve toplam yirmi üç bin metrekare inşaat alanı üzerine kurulacak olan proje iki artı bir ve üç artı bir seçenekleriyle toplam iki yüz kırk daire ve yatay mimariye sahip on iki bloktan oluşmaktadır. yüzde yirmi beş peşinat, on yıl vade şeklinde uzun vadeli ve uygun ödeme koşulları sunan proje yirmi dört ayda teslim edilecektir. Büyükşehir Belediyesi güvencesiyle birinci sınıf malzeme ve işçilikle üretilecek toplu konut projesinde ev sahibi olmak için hemen başvurun, kurayla belirlenecek hak sahiplerinden biri olma fırsatını kaçırmayın. Türkiye'nin yeni yüzyılında yeni evin hayırlı olsun Sakarya. Ekrem Yüce, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı.